Sayın Cumhurbaşkanım, bölücü başına operasyon bilgisini siz mi verdiniz?
Evladım o nasıl laf?
Biz bölücü başını öldürsek örgüt bir ayda dağılacaktı. Bu mesele de bitecekti.
Bilmeden konuşmak bu ülke için en zararlı şey. Apo sonrası örgütün kimlerin elinde neler yapacağını sen biliyor musun?
O zaman öldürülmesi talimatını niye verdiniz?
Madem talimatı ben verdim, öldürseydiniz.
Adam bizim orada olduğumuzu biliyordu.
P K K bugünün meselesidir. Yarının meselesi Kürt meselesidir. Onun da çözümü basit. Daha büyük, daha demokratik, daha güçlü bir Türkiye.
Sen Cumhurbaşkanıyla nasıl öyle konuşursun?
Bu adamın bizi sattığını sen söylemedin mi?
Bize sattığını söyledim söylemesine ama davul zurnayla etrafa ilan edelim demedim.
İlan etmiyorum. Ona soruyorum.
Sana ne diyecekti ki? Evet ben söyledim mi diyecekti.
Birilerinin bildiğini bilsin.
Eğer pazartesi günü köşkün sahibi aynı kalırsa Türkiye diye bir şey kalmayacak. Biz de bunun altında kalacağız.
Kalmayız.